Değerli kardeşlerim, okunan 6. cüz Nisa suresi 148. ayetiyle başlıyor ve 176. ayette bu sure bitiyor. Ardından Maide suresinin 82. ayetine kadar devam ediyor 6. cüz. Şöyle baktığımızda Nisa suresinin 148. ve 152. ayetler arasında Allah Teala çirkin söz söyleyenleri asla sevmediğinden, gizli ya da açık yapılan hayırlardan, Allah'ın haberdar olduğundan, Allah ile peygamberin arasını ayırıp Allah'a iman ederiz ama diğerine iman etmeyiz diyenlerin kafir olduğundan bahsediyor. 153. ve 162. ayetleri arasında Yahudilerin inanç ve ahlaka dair bazı olumsuz tutumlarından bahsedilir. Bunlar Hz. Musa Aleyhisselam'dan ne istediler? Allah'ı görmelerini istediler. Cumartesi yasağını çiğnediler. Sözlerini bozdular. Ayetleri inkar ettiler. Peygamberleri öldürdüler. Kalplerinin kilitli olduğunu söylediler. Hz. Meryem Aleyhisselam'a iftira ettiler. Hz. İsa Aleyhisselam'ı öldürdükleri iddia ettiler. Faiz aldılar ve insanların mallarını haksız yere yediler. İşte bunların bu davranışlarını Kur'an anlatıyor. 163. ve 166. ayetler arasında birçok peygamberlerin gelip geçtiği, bazılarının Kur'an'da anlatıldığı, bazılarının da anlatılmadığı belirtiliyor. 167 ve 170. ayetler arasında küfrün, kafirliğin cezasının şiddetliliğini anlatıyor. 171 ve 175. ayetler arasında ehli kitabı Cenab-ı Hak uyarıyor. Dinde aşırı gitmelerine ve Allah'a iftira atmalarını ne yapıyor? Atmamalarını. Dikkat edersek onlar dinde aşırı gittiler, ehli kitap, ve Allah'a iftira ettiler. Bunların yapmamalarını emrediyor. Hristiyanların Teslis inancının hak yoldan sapmak olduğu belirtiliyor. Yani Hz. İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu gibi kabul ediyorlar. İman edenlerin Allah'ın rahmetine ve nimetlerine mazhar olacakları belirtiliyor. 176. ayette miras ile ilgili kelale konusu anlatılıyor. Kelale, ölen kimsenin anne babası ve çocukları olmayıp sadece kardeşlerinin mirasçı olması durumudur. Evet, şimdi Nisa suresinin 176. ayetiyle bitmesinden sonra Maide suresine geçiliyor 6. cüzde. Maide demek sofra demektir. Maide kelimesi. Havarilerin Hz. İsa Aleyhisselam'dan gökten bir sofra istemeleri nedeniyle surenin son bölümündeki ayetler nazil olmuştur. Şimdi bakalım Maide suresinin ilk ayetleri 1 ile 5 ayetler arasında sözleşmelere bağlı kalmaktan, adaletten, hayırlı işler hususunda yardımlaşmadan, yenilmesi helal ve haram olan yiyeceklerden, avcılıkla ilgili hükümlerden ve ehli kitabın kestiklerinin de helal olduğundan bahsediliyor. 6. ayete geldiğimizde Maide suresinin abdest ayetidir. Abdestin alınışı, cünüplükten yıkanmak, su bulunmadığı veya kullanılmadığı takdirde teyemmüm almaktan bahsediliyor. 7 ile 11. ayetlere baktığımızda Allah'ın nimetlerini anmaktan, asla adaletten taviz vermemekten, iman edenlere müjde, inkar edenlere ise cezadan bahsediliyor. 12 ile 26. ayetler arasında ehli kitaptan bahsedilir. Kendilerine verilen sorumlulukları yerine getirmedikleri, haramlardan kaçınmadıkları, hakkı kıskandıkları, Hazreti Peygamberimize uymadıkları, Hazreti İsa Aleyhisselam'a Allah'ın haşa oğlu dedikleri, kendilerini Allah'ın çocukları ve sevgilileri olarak gördükleri, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ve Hazreti İsa'nın sözüne kulak asmadıkları, korkak oldukları ve Allah'ın kendi yerlerine savaşmasını istedikleri anlatılıyor. Allah savaşsın dediler. Evet, Allah Teala Yahudi ve Hristiyanların asılsız iddialarına cevap vermiştir. 27 ve 31. ayetler arasında Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğulları Habil ile Kabil'in Kurbanlıklarından bahsedilir ve netice kıskançlığından dolayı Kabil'in Habil'i öldürmesinden anlatılır. 32. ayette bir kişiyi öldürmenin tüm insanlığı öldürmek olduğu ilkesi hatırlatılır. 33. ile 40. ayetler arasında eşkıyalık ve hırsızlık suçlarının cezası belirtiliyor. Ayrıca tevbeye ve Allah'a yakınlaştıran amellere de teşvik ediliyor. 41 ile 50. ayetlere baktığımızda Maide suresinde Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e küfre girmekte acele edenlerin ardından üzülmemesi gerektiğinden. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam en yakınlarını inzar ediyor, korkutuyor ama onların kafirliğinde devam ettiğini görünce acaba ben görevimi yapamıyor muyum diye üzüntü duyuyordu. Üzülme demiştir. Yahudilerin Tevrat'ı tahrif ettiklerinden, her zaman yalan dolan peşinde olduklarından, Tevrat ile hükmetmediklerinden, Allah'ın hükümlerini inkar ederek kabul etmeyenlerin kafir, zalim ve fasık olduklarından, hüküm verirken kimsenin hevasına göre hüküm vermemek gerektiğinden ve Yahudilerin sinsi oyunlarından söz ediliyor. 51. ve 58. ayetler arasında ehli kitabın hilelerine, tuzaklarına karşı müminler uyarılıyor. Onlara karşı dikkatli olmak gerektiği ve din ile, dini değerler ile alay edenleri dost edinmemek gerektiği anlatılıyor. 59 ve 68. ayetler arasında Allah Teala ehli kitabın yanlış davranışlarından bir kısmına değiniyor. Yalanlarından, hilelerinden, iki yüzlülüklerinden, müminlerin yanında mümin gibi göründüklerinden, Allah'ın cimri, haşa cimri olduğunu iddia ettiklerinden, lanetlenmiş olduklarından, onların din adamlarının umursamaz olduklarından, Tevrat ve İncil'e inandıklarını söylemelerine rağmen bu konuda yalan söylediklerinden bahsediliyor. 69. ayeti kerime ile 76. ayetler arasında Yahudi ve Hristiyanların batıl inançlarından bir kısmına değiniliyor. Hristiyanların Hz. İsa Aleyhisselam'ın ilah olduğunu iddia etmelerinden ve Allah'ın üç ilahtan biri olduğunu iddia ettiklerinden bahsediyor, anlatılıyor. Evet, 6. cüzün son 77. ile 82. okunan ayetler arasında ehli kitabın aşırılıklarından değiniliyor. Asi oldukları, ve kötülüklerden alıkoymadıkları için lanetlendikleri belirtiliyor. Ehli kitabın kafirler ile işbirliği içerisinde oldukları hatırlatılıyor. Müslümanlara en çok düşmanlık, burasına dikkat edelim. Bu ayeti kerimede 82. ayette Müslümanlara en çok düşmanlık besleyenlerin Yahudiler ve müşrikler olduğu belirtiliyor. Rabbim bu anlamda bizi İslam düşmanlarının şerlerinden, kötülüklerinden muhafaza eylesin.